Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolvesville videosuyla daha beraberim. Bugün çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Bakalım hep beraber çekeceğiz çekilişi. Tam bir ay oldu. 20 kostüm çekilişi kazananlarını bulacak. Kazananlar istediği herhangi bir mağaza kostümü alabilir. Rastgele kostüm olabilir bu. Özel tekliflerden olabilir. Herhangi bir kostüm olabilir. Şimdi çekiliş videosuna geçelim. Buradan videomuza geçelim. 1500 görüntülenme almış çekiliş videomuz. Ve burada 286 yorum görüyorum. Burada YouTube spamları kaldırıyor bu arada. Onu da belirteyim. Spam olan yorumları, yani aynı şekilde yazılmış 2-3 yorum varsa bunların ikisini kaldırıyor. Yalnızca biri kalıyor. Eğer kalkmayanlar varsa da çekiliş programı bu spamları kaldıracaktır. Yani herkes çekilişe bir hesaptan katılabiliyor. O yüzden eşit olacaktır. Bayağı bir yorum gelmiş zaten, katılım olmuş. Ben tek tek kontrol edeceğim demiştim. Sunucuda olup olmadıklarını ve de aynı zamanda abone olup olmadıklarını herkesin. Ama çok fazla katılım olduğu için yetişemedik. Bu yüzden direkt kazananları bakacağız. Yani 20 kişi çekeceğim ben burada. Sonrasında 20 kişinin abone olup olmadığına veya Wolvesville Event sunucusunda olup olmadığına, doğrulanmış üye olup olmadığına bakacağız. Sonrasında da kostümlerini vereceğiz. Kostümleri Temmuz'a kadar alabilirsiniz. Yani kazandıktan sonra Temmuz'a kadar süreniz var. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. Şimdi ben buradan linki kopyalayayım. Tamamdır. Bağlantıyı aldım. Geldik. Buraya yapıştıralım. Videomuzu bulsun. Her şey diyelim buradan. Burada yanıtları dahil et özelliği vardı. Bunu kapatalım. Aynı zamanda spamları da kaldıracak. Yinelenen yorumları yani. Bulsun bakalım yorumlarımızı. Bakın 218 tane doğrulanmış yorum buldu. Yani tüm spamları, aynı yazılan yorumları veya gereksiz yorumları kaldırdı. Şimdi buradan 218 yorum içinden, yani 218 kişiye denk bu. 20 kişiyi seçeceğiz bakalım. 20 kişi kostümlerini kazanacak. Hemen ilkiyle başlıyorum. Alara Sem Koçtürk. Tebrikler. Çektikçe bunları SS alacağım. Sırayla 20 kişiyi seçeceğiz. 1 oldu. Emir Memur ikinci. Tebrikler. Bu arada bakın çektikçe yorum sayısı azalıyor, fark ediyorsunuz. Yani herkesin bir kazanma hakkı var. Yani şimdi bir kişi daha çektiğimde yorum sayısı 215'e düşecek. Bir kazanan tek kez kazanabiliyor. Bu şekilde. Miami Naz 3 oldu. Tebrikler. İnşallah bu sefer kazanırım ama kazanamayacağım demiş. Kazandın.
Hemen dördüncüyü seçelim. Sezgin Zengin. Tebrikler. 4 olduk. 5 numara Katcef Bruh. Tebrikler. 6 numara Apex Rose. Tebrikler. 7 numara Beromer. Tebrikler. 8 numara Kaan Granger. Benim eski nickim bu arada. Nick'i de. Mary. Tebrikler. Fatma P. Tebrikler. Ve 10 kişi oldu. Kaldı geriye 10 kişi. Beyza Güreler. Tebrikler. 11. 12. Afranur Çelik. Tebrikler. 13. Çağrı. Tebrikler. 14. Daughter of Hell. Tebrikler. 15. Eren Doğan. Tebrikler. 16. Nur. Tebrikler. 17. M. Ali Altay. Tebrikler. 18. Deniz Vural. Tebrikler. 19. Enmey. Tebrikler. Ve 20. olarak son kişi. Onu da çektim. Lex Willow. Tebrikler. Evet ve 20 kişiyi de seçtik. Bunlar kontrol edilecek tabii ki de. Sunucuda doğrulanmış üye olup olmadığınız ve de aynı zamanda abonelikleriniz. Sonrasında da ödüllerinizi kazanabilirsiniz. Tebrikler. Eğer bir sıkıntı olursa yeniden çekeriz. Yani şartları yerine getirmemiş biri olursa yeniden başka bir kişiyi seçeriz. Hepinize tebrikler. Sürekli yapacağız çekilişler bu arada. Siz de kazanacaksınız. Şanslıydı 20 kişi de. Tebrik ederim hepinizi. Kazananları yeniden göstereyim SS'leriyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20.
Umarım kazananlar şartları yerine getirmiştir. Hepiniz alabilirsiniz ödüllerinizi. Hepinizi tebrik ederim. Çekilişi kazananlar sunucuda herhangi bir bot kanalına gidip, bakın bot comment 1, 2 ve 3 var. Herhangi birine gidip T ünlem open yazıp yollayarak çekiliş ödülünü alabilir. Bunu yazdıktan sonra zaten otomatik olarak bilet açılacak DM'den. Oradan alınabilir. Giveaway çekiliş yazarsanız zaten Linual yazarsanız alabilirsiniz ödülünüzü. Kazananların süresi Temmuz'a kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.